เรายืนแคบๆกันหน่อยไหมเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ถึงรถละ
Atla atla atla. Arkadaşlar siz ne yapacaksınız? Bir daha geleyim mi yoksa siz yavaş yavaş geliyor musunuz?
Yok yok. Geliriz ya. Ben beraber gelirim olmazsa.
Öyle mi?
Tamam.
Tamam, ben bunları aşağı bırakayım, sana yetişeyim geri.
Ben geleyim mi?
Ahmet.
Turgut. Ne yapalım, biz gidek mi bekleyek mi?
Abi yürürüz yürürüz.
Biz yürürüz ya, sorun yok.
Tamam. Abi biz yavaş yavaş yürüyoruz. Sen
İki kişi daha binsin.
İki kişi daha gelsin. Bırakıp hemen geliyor.
ayrılmak istemiyor musunuz? Turgut sen bin abi. Ben bineyim mi?
Sen bin, araba sende çünkü.
He, araba bende. Sen arkadaşları yalnız bırak.
Tamam, ben arkadaşların yanındayım. Sorun yok. Yes.
Ne yazıyor burada, AFAD gelmiyor mu? Komutanım yeriniz müsait mi yoksa arkadaşlar arabalarına kadar biz bırakalım? Bizim yerimiz müsait. Bak ileride yolda bir araba var. Türkiye'de siz mi? Aşağıda bir kır araba vardı. O sizin mi?
Gelin gelin o zaman.
Tamam. Tamam, amfibik hemen devam ediyor. Burada yükleme yaparız. Tamam. Yükle yükle. Sığamayız. Sığamayız. 4 onlar, 4 de biz 8. Amfibikten aşağı kadar arabaları zaten az ileride hemen.
Tamam kapatalım.
Arkadaşlar.
Komutanım yakışıyorsun size de.
Gir gir içeri girin, içeri girin.